Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ülkemizin nüfus ünitesine giriş yapacağız ve ülkemizin nüfusunu değerlendireceğiz. Hemen nüfusun tanımıyla başlayalım. Sınırları belli bir alanda yaşayan insan sayısına biz arkadaşlar nüfus diyoruz. Türkiye nüfusu arkadaşlar yaklaşık olarak 79 milyon 814 bin 871'dir arkadaşlar. Yani Türkiye nüfusu 80 milyona yanaşmış durumda. Evet, nüfusu en fazla olan ilimiz ise İstanbul arkadaşlar. İstanbul'un bir cazibe merkezi haline gelmesi, sanayisinin iş imkanlarının fazla olmasından dolayı İstanbul nüfusu fazla nüfuslaşmıştır diyebiliriz. Nüfusu en az olan ilimiz ise arkadaşlar neresidir? Bayburt'tur. Yine Bayburt'un dağlık ve engebeli bir bölge olması, tarım elverişli arazilerin olmamasından dolayı da nüfusu azdır diyebiliriz. Gelelim nüfus yoğunluğuna. Nüfus yoğunluğunu nasıl buluyoruz arkadaşlar biz? Yaşayan insan sayısını, o bölgedeki insan sayısını yüz ölçümüne böldüğümüz zaman nüfus yoğunluğunu bulmamız mümkün. Peki nüfus yoğunluğu en az olan bölgemiz hangisi arkadaşlar? Doğu Anadolu bölgesidir. Doğu Anadolu nüfus yoğunluğu en az olan bölgemizdir. Nüfus yoğunluğu en fazla olan bölgemiz ise arkadaşlar Marmara bölgesidir. Dediğimiz gibi Marmara bölgesinin ikliminin elverişli olması, ılıman bir iklime sahip, yüzey şekilleri sade, sanayisi var, işte eğitim sağlık imkanları var. Bu gibi nedenlerden dolayı sürekli dışarıdan göç alan bir bölgedir. Bu da nüfus yoğunluğunu arttırmaktadır dememiz mümkün. Peki nüfus artış hızı nedir? Nüfus artış hızı doğum oranı ile ölüm oranı arasındaki sayısal farkı arkadaşlar biz ne diyoruz? Nüfus artış hızı diyoruz. Evet, gelelim şimdi Türkiye nüfusunun özelliklerine arkadaşlar. TÜİK belli dönemlerde nüfus hakkında çeşitli veriler elde ediyor. O verilere göre arkadaşlar yaş gruplarına göre Türkiye'nin genel durumunu değerlendirelim. %61'i, Türkiye nüfusunun %61'i 0 ila 14 yaş grubu arasında arkadaşlar. %35'i 15-64 yaş arasında, %14'ü ise 65 yaş ve üzeri nüfustadır arkadaşlar Türkiye nüfusunun. Bu tabloya bakarak şunu demek mümkün. Türkiye nüfusu genç ve dinamik bir yapıdadır diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim buraya çalışma durumuna. Türkiye nüfusunun %49'u arkadaşlar hizmet sektöründe çalışmakta. %26'sı sanayi sektöründe çalışmakta. %25'i ise tarım sektöründe çalışmaktadır arkadaşlar. Yine Bu da Türkiye nüfusunun yani önceden tam tersi, işte Cumhuriyet dönemlerine baktığımız zaman, alt tabloya baktığımız zaman yani değerlendireceğiz onu da. Önceden tarım sektöründe çalışanlar daha fazlaydı. Özellikle o Cumhuriyet dönemlerine baktığımız zaman tarımda çalışan kişi sayısı daha fazlaydı. Yani Türkiye ekonomisinin temeli çünkü o dönemde tarıma dayanıyordu ve orada çalışan nüfus da çok fazlaydı. Ama günümüzde bu pay giderek azaldı ve bunun yerine hizmet ve sanayi sektörü aldı. Cinsiyetlere göre dağılıma baktığımız zaman arkadaşlar dengeli bir dağılım görmekteyiz. Türkiye nüfusunun %49'u kadın, %50'si ise erkek nüfusu oluşturmakta arkadaşlar. Evet, kır ve kent nüfusunu değerlendirecek olursak 1927'den 2010 yılına doğru bir veri var elimizde. Bu verilere göre 1927 yılında, yani Cumhuriyet'in ilk yıllarına baktığımız zaman kır nüfusu %76'sını oluşturuyormuş. Yani insanların %76'sı kırlarda, köylerde yaşıyorlarmış. %24'ü ise arkadaşlar kentte yaşamaktaymış. 1965 yılına geldiğimiz zaman kır nüfusunda bir artı azalma gerçekleşmiş, %65'e gerilemiş. Şehir nüfusu, kent nüfusu ise %35'e yükselmiş. 2010 yılına geldiğimiz zaman ise arkadaşlar durum tam tersine dönmüş. %24'ü kırlarda yaşarken %76'sı ise arkadaşlar nerede yaşıyor artık? Şehirlerde yaşamakta arkadaşlar. Evet, peki ülkemizde nüfusun dağılışını etkileyen faktörler neler? Ülkemizin nüfusunu etkileyen doğal faktörler var, bir de beşeri faktörler var arkadaşlar. Doğal faktörler dediğimiz insanın müdahale etmediği, kendiliğinden oluşan faktörler. Beşeri faktörler ise insanın etki ettiği faktörlerdir. Zaten beşer insan demektir arkadaşlar. Burada insan etkili. Burada insanın herhangi bir müdahalesi söz konusu değil. Adı üstünde doğal, kendiliğinden gelişen. Evet, peki doğal faktörler neler? Bir, iklim var, yeryüzü şekilleri, su kaynakları ve bitki örtüsü var arkadaşlar. Yani iklimin elverişli olduğu bölgelerde nüfus fazla nüfuslaşmıştır. Mesela bizim kıyı kesimlerimiz, Akdeniz kıyısı olsun, Karadeniz kıyısı olsun fazla nüfuslaşmıştır. Çünkü denizin de etkisiyle birlikte arkadaşlar o bölgeler, kıyı kesimlerimiz ılıman bir iklime sahiptir. Ama iç taraflara doğru gittiğimiz zaman özellikle işte Doğu Anadolu bölgesine doğru, Güneydoğu Anadolu bölgesine doğru yöneldiğimiz zaman buralarda sert karasal iklimin etkisi görülmekte ve bununla birlikte buradaki nüfus yoğunluğu da ne yapmakta arkadaşlar? Giderek azalmaktadır.
Yine aynı şekilde yeryüzü şekilleri, mesela yeryüzü şekilleri sade olduğu bölgeler fazla nüfuslaşmıştır. Baktığımız zaman Marmara bölgesi yüzey şekilleri sade olan bir bölgedir. Bundan dolayı da fazla nüfuslaşmıştır dememiz mümkün. Doğu Anadolu bölgesi dağlık ve engebelidir. Doğu Karadeniz bölgesi dağlık ve engebelidir ve burada da insanlar daha az tercih eder buralarda yaşamayı. Çünkü tarıma elverişli araziler çok fazla yok. Buralarda daha çok ne yapabilirsin? Hayvancılıkla uğraşabilirsin. Su kaynakları, insanlar tarih öncesinden beri hep su kaynaklarının kenarlarına yerleşim merkezleri kurmuşlardır. Mesela Mısır'a baktığımız zaman Nil Nehri etrafında yerleşim yeri var. Yine aynı şekilde Anadolu'da işte Kızılırmak, Yeşilırmak boyları boyunca insanlar işte Fırat Dicle boyunca kendilerine yerleşim alanları seçmişlerdir. Yani su çünkü insan yaşamı için en önemli faktör, işte tarım için gerekli. O yüzden su kaynaklarının bol olduğu bölgelerde insanlar orayı kendilerine yerleşim alanı olarak benimsemişlerdir. Bitki örtüsü, bitki örtüsünün sık ve gür olduğu bölgeler az nüfuslaşmıştır. Mesela Amazon ormanlarına baktığımız zaman buralar fazla orman, bitki örtüsü sıktır arkadaşlar. Bu yüzden de burası çok da insan yaşamına uygun değildir. O yüzden de nüfusu azdır diyebiliriz sık bitki örtüsünün olduğu yerler. Gelelim beşeri faktörlere. Beşeri faktörler dediğimiz gibi sanayileşme, turizm, madencilik, ulaşım ve tarım. Sanayileşme dedik. Nüfus yoğunluğunu az önce söyledik. En yoğun olduğu yer neresiydi? Marmara bölgesiydi. Bunun başta gelen etkenlerinden birisi de arkadaşlar sanayileşmedir. Sanayinin olduğu bölgeler iş imkanlarında olduğu bölgelerdir. Bundan dolayı da insanlar iş bulma umuduyla daha çok sanayi bölgelerine göç ediyorlar. Orayı kendilerine yer olarak kabul ediyorlar. Yani sanayi nüfusun dağılışını etkileyen ana faktörlerden birisidir. Yine turizm, madencilik, ulaşım, işte tarım gibi faktörler de beşeri faktörler olarak kabul edilir ve nüfusun dağılışını etki eder. Mesela Zonguldak taş kömürü madeni var ve burası mesela Zonguldak'ın nüfusunun dağılışında madencilik etkili olmuştur. Mesela Akdeniz bölgesinde turizm, ulaşım imkanlarının elverişli olduğu bölgeler de yine nüfusun dağılışını etkiliyor. İşte bir bölgenin hem karayolu bağlantıları varsa, deniz yolu imkanları varsa fazla nüfuslaşmıştır diyebiliriz. Yine tarım da aynı şekilde ovaların, işte Çarşamba Ovası, Bafra Ovası, yine aynı şekilde Çukurova, Adana fazla nüfuslaşmıştır diyebiliriz.
Evet, doğal faktörlerde iklim koşullarının elverişli, yer şekillerinin sade, toprağın verimli ve su kaynaklarının yeterli olduğu alanlarda nüfus fazladır. Beşeri faktörlerde de ulaşım ve sanayi sektörünün gelişme gösterdiği, madenciliğin ve turizm faaliyetlerinin yaygın olduğu alanlarda nüfus yoğunluğu arkadaşlar fazladır diyebiliriz. Evet, gelelim nüfus artışının nedenlerine. Doğum oranlarının yüksekliği, çocuk ölümlerinin azalması, beslenme koşullarının iyileşmesi ve ortalama ömrün uzaması, tıp ve teknolojinin gelişmesi nüfus artışının nedenleri. Peki nüfus artışının sonuçları neler? İki bölümde inceleyeceğiz. Hem olumlu sonuçları var hem de olumsuz sonuçları var. Olumlu sonuçları: üretim artar bir kere, devletin vergi gelirleri artar, işçi ücretleri azalır. Yani bu işveren açısından düşündüğümüz zaman yine ekonomik sektörler oluşur, mal ve hizmetlere talep artar, ekonomi canlanır yani. Olumsuz sonuçlara baktığımız zaman kalkınma hızı yavaşlar, iç ve dış göçler artar, çevre kirliliği artar, doğal kaynaklar azalır, belediye hizmetleri aksar, işsizlik artar, konut problemi yaşanır, kişi başına düşen milli gelir azalır, tüketim artar arkadaşlar. Bunlar da olumsuz sonuçları. Evet, ülkemizde ilk nüfus sayımı arkadaşlar 1831 yılında 2. Mahmut döneminde yapılmıştır. Tabii bu modern olmayan bir nüfus sayımıdır. Bu dönemde sadece erkekler ve hayvanlar sayılmıştır arkadaşlar. Bunun sebebi ise işte kadınlar sayılmamıştır. Erkeklerin sayılma nedeni arkadaşlar askere alınacak nüfusu belirlemek, işte vergi oranını belirlemek amacıyla yapılmış bir sayımdır. Dediğim gibi Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı 1831 yılında 2. Mahmut tarafından yapılmıştır ve sadece erkekler sayılmış, kadınlar sayılmamıştır. Yine ülkemizde Cumhuriyet döneminde yapılan ilk nüfus sayımı ise 1927 yılında yapılmıştır. 1935'te ise ikinci sayım yapılmıştır. Şimdi 1990 yılına kadar düzenli olarak 5 yılda bir nüfus sayımı yapılmaktaydı. 1990 yılından sonra bu işlemin 10 yılda bir yapılmasına karar verilmiştir. 2006 yılında nüfus sayımının şekli değişmiştir arkadaşlar. Önceki sayımlarda sayım gününde bir günlüğüne sokağa çıkma yasağı uygulanırdı. Memurlar gelir ve tek tek evleri ziyaret ederek nüfus sayımını gerçekleştirirlerdi. Günümüzde ise arkadaşlar, yani 2006 yılından itibaren adrese dayalı nüfus sayım sistemi yapılmakta ve vatandaşlık numarası ile nüfus sayımı gerçekleştirmektedir. Yani günümüzde adrese dayalı nüfus sayım sistemi yapılmaktadır.
Evet, peki nüfus sayımının amacı nedir arkadaşlar? Bu da önemli konulardan biri. Bir kere sınırlar içerisinde bulunan insan sayısını belirlemek istiyoruz. Ülke nüfusunu belirlemek, bölgelere göre nüfus dağılımını belirlemek, nüfusun sosyal ve ekonomik niteliklerini belirlemek, yaş gruplarını tespit etmek, nüfusun cinsiyet durumunu belirlemek, nüfus artış hızını tespit etmek, kentsel ve kırsal nüfusu tespit etmek, eğitim durumunu tespit etmek. Yani nüfusu belirleyeceğiz ki ona göre gerekli tedbirleri alacağız, ona göre yatırımlar yapılacak, eksiklikler varsa, mesela bir bölge nüfusu çok fazlaysa ona göre o bölgeye yatırımlar yapılacak ya da azsa ona göre nüfus ne diyelim faaliyetlerde bulunacak. Toparlayamadım. Evet, gelelim TÜİK. TÜİK arkadaşlar Atatürk'ün direktifleriyle 1926 yılında kurulan Devlet İstatistik Enstitüsü'nün adı 2005 yılında çıkarılan bir kanun ile TÜİK yani Türkiye İstatistik Enstitüsü olarak değiştirilmiştir arkadaşlar. Yani TÜİK'ten önce Devlet İstatistik Enstitüsü vardı. Bu Atatürk döneminde kurulmuş bir kurumdu ve daha sonra 2005 yılında bunun adı değişmiş, Türkiye İstatistik Enstitüsü olarak kabul edilmiş. TÜİK nüfus sayımından başka arkadaşlar ülkemizin ihtiyaç duyduğu ekonomik, sosyal, siyasal, kültürel alanlarda istatistikler, anketler, sayımlar yaparak sonuçları değerlendirir. Elde edilen bilgiler ülkemizin kalkınması için yapılacak plan ve programlara dayanak oluşturur. TÜİK'in görevi bu. Evet, gelelim yerleşme ve seyahat özgürlüğüne. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası madde 23'te diyor ki herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Yerleşme hürriyeti suç işlenmesini önlemek, sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak, sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek ve kamu mallarını korumak amacıyla sınırlandırılabilir. Evet, dediğimiz gibi herkes yerleşme ve seyahat özgürlüğüne sahiptir. Bu hak herkese tanınmıştır ama bazı nedenlerden dolayı bu hak ne yapılabilir? Kısıtlanabilir. Yine dediğimiz gibi seyahat hürriyeti suç soruşturması ve kovuşturması gibi sebepleriyle ya da suç işlenmesini önlemek amacıyla yalnız kanunla sınırlandırılabilir. Vatandaşın yurt dışına çıkması hürriyeti, vatandaşlık ödevi ya da ceza savuşturması sebebiyle sınırlandırılabilir arkadaşlar. Evet. Bugünlük dersimiz bu kadar.